Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut AsiL. Bugün sizlerle birlikte alt koridorda AD Carry AD ne lan? AD Carry oynayacağız. Jinx oynayacağım arkadaşlar. Bu oyun. Bakalım nasıl olacak. Supportumuz Lux. Sen ne yapıyorsun ya? Çok iyisin be Lux. Tamam çıkalım. Abartmaya gerek yok. <laughs> Minyon öldü.
Senin kafanı sikeyim.
2'ye 0 başladık. Baya baya iyi. Tamam, şimdi bakın taktik şu: tek kılıcı çekiyorsunuz. Ondan sonra Runan'a ön siparişini veriyorsunuz buradan. Şuradan şunu alalım bir. Hayır, oraya değil be. Yanlış attım.
Başaramadık abi.
Öldü bu. Çok güzelsin. Bizim Lux tek başına kesiyor kendini ya. Öldü lan. Ölmez sandım. Ölmeyecek sandım da öldü adam. İyi, o da iyi. Plate de aldık abi. Çok temiz, çok temiz. Evet, easy bir oyun sergiliyoruz. Burayı ittireceğim kanka. Moruk ejder alalım. Öldü.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Tam zamanında. Zınk. O da öldü. 2'de 2. İşte böyle be. Yazık lan. Oğlum bu Kennen hala AD kasıyor. Manyak lan bu. Oğlum AD Kennen mi olur lan? Olur da sen yapamıyorsun. Atlayacak bunlar. Kayıt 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 kayıt. Oğlum ben neyi öldüm ya? Orianna öldürdü beni be. Abi bunlar ne yapıyor ya?
Sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Ben bir ejder alayım ya. Hazır kimse yokken. Jungle'ımız orada fight'a gidiyor anasını satayım.
Seven kaçsın.
Atmıyorum lan ulti multi ya. Satıyorlar ya. Ben burada ejder oluyorum, takım fight yapıyor abi. Var mı böyle bir dünya be?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Oğlum bu Orianna ne vuruyor? Öldüm.
Acaba
Pardon reis.
silahla mı doldursam?
Aferin ya. Gidin satın ya.
Bunları seven
Ben de ejder alayım böyle, ne yapayım? Yalnız Shyvana geliyor.
Silahla mı doldursam?
Gitme kanka.
Kadar sayacağım. 3. Ya bu maçın
Allah. Helal oğlum. Bitkinliğe bastım kafasına. İşte bu. İşte bu. Bitir. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.